Otel konaklamalarından beyaz eşya alışverişine, şarküteriden terziye. Sosyal Güvenlik Kurumu emekliler için büyük bir indirim kampanyası başlattı.
İndirimler ufak ufak gelirse bir nebze rahatlar. Ceplerinden az para çıkar. Ekstra harcayacak bir paraları oluşabilir.
Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilere yapılan indirim ve hizmetleri internet sitesinden duyurmaya başladı. İşte onlardan biri yüzde yirmi indirimle otobüs biletleri oldu. Bilet mi alacak?
Evet, Datça'ya gideceğim.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Bir indirimden yararlanacaksınız. yüzde yirmi emekli indirimi.
Emekliler için çok güzel bir indirim.
Müşterimiz T C kimlik numarasını veriyor. Emekli olarak seçtiğimizde fiyat bin altı yüz T L'den bin dört yüz on altı T L'ye düşüyor.
Şarköy'e gidiyoruz. kırk lira indirim yapıldı. dört yüzdü. yüzde yirmi evet.
İndirim otobüsle sınırlı kalmadı. Tren ve uçağa da indirim geldi.
Emekliye mecbur indirim var. Güzel uygulama. Hani emekli için yüz yüz liradır. bir lira bir liradır. Bizim için iyi bir şey yani.
beş bin beş yüz kurum ve şirketle anlaşma yapıldı. Onlardan biri de P T T oldu. Artık emekliler buraya geldiklerinde yüzde yirmi indirimle hizmetlerinden yararlanacak.
Emekliyiz. on beş sene falan oldu. Ya yüzde yirmi olmaz olur mu? İyi para yani. Mükemmel.
Kargolarda yüzde yirmi bir indirim var. Emekliler için güzel bir şey. Zaten emekliler zor durumda. Aldıkları maaşlar biraz az, biraz değil bayağı az. Ee, onun için uygulama güzel.
Otelden beyaz eşyaya, şarküteriden terziye kadar geniş yelpaze sunan indirimlere yatakta eklendi. Eklenen yataklarda da emeklileri rahat ettirecek özellikler tercih edildi.
yüzde yirmiyi biz yapıyoruz. Lateksit dediğimiz vücudun şeklini alabilen bir yatak. Bitkisel özü sayesinde e, nefes alabiliyor, e, huzur verebiliyor, rahat bir uyku sağlıyor. Biz onların sağlığı açısından ne gerekiyorsa onu, o ürün adına kampanya yapıyoruz.
Aldım nitekim. Ee, çok memnun oldum. Yani böyle.
Ya indirimden yararlandınız mı?
İndi, yararlandık, yararlandık evet.
Yatağımız rahat mı?
Çok iyi. Memnunuz. Ee, bunların devamını talep ediyoruz.